Önce ellerini yıkıyorlar. Ellerinin içinde. Çünkü ellerin ıslak olması lazım. Yoksa şima elinize yapışır. Elinize yapışmaması için eller yıkanıyor. Herkes elini buraya daldırıyor. Ailedeki herkes. Ellerini ıslatıyor. Ondan sonra şimayı tutmaları için. Yoksa şimayı tutamazsın. Şimdi gördüğünüz gibi alıyor. Evet sostan bir kaşık daha ilave ediyor tabağına. Şimdi biraz da yeşillik koyacak birazdan. Eğer varsa et veya varsa balık, tavuk eti neyse o maddeden de konur tabağa. Biraz da yeşillik ilave ediyor. Evet. Gördüğünüz gibi tabağa yeşillik de ilave etti. Gördüğünüz gibi kardeşi de aynı şeyi yapıyor. Ellerini ıslatıyorlar. Herkes burada ellerini ıslatıyor. Bu da yeşillikten, etten ve domates sosundan olacak aynı şekilde. Bakınız nasıl oluyor. Aldı biraz şiman elinde. Nasıl sıkıyor elinde. bu şekilde yeniyor. Yani kaşık, çatalı falan kullanmıyorlar. göster şimdi belgesel çekiyorum. Şimdi yeşillikten bir parça alıyor. Şima ile birlikte onu da yiyor. Yeme şekli böyle. Bizim için çok değişik bir şey. Fakat onlar için çok normal ve sık sık yaptıkları bir şey. görünüyor evet. mu Onlara oldukça lezzetli geliyor ve bunlar bunun için bayılıyorlar. Size biraz evet. ilginç ve bir değişik geliyor ama sos gerçekten güzel ama sosu ve yeşilli güzel de şima tatsız bir şey. Hmm. Tabii gerekli tuz ilave edebilirsiniz ama şimaya tuz ilave edilmiyor. Evet. Yeşillik, biraz sos. oh uh, i'll